Pekala, geldik şimdi wish clause'larımıza arkadaşlar ve diyorum ki arkadaş, İngilizce'de wish diye bir tane fiilim var benim. Bu fiil nedir diye baktığımızda normal şartlarda dilemek, istemek anlamına gelen bir ifademiz. Ama eğer ben bu ifadeyi I wish diye yazarsam devamında da cümle gelir. Keşke, keşke ifadesi olarak karşıma çıkacaktır. Ve wish clause'lara baktığımızda arkadaşlar olayı şudur. Sen hangi zamana yönelik olarak keşke demek istiyorsan o zamanı bir derece geçmişe almak zorundasın. Yani örneğin sen simple present tense'e yönelik olarak bir keşke diyeceksen o zaman at bir derece past'a simple past olacaktır. Ya da sen eğer geçmişe yönelik bir keşke demek istiyorsan geçmişi bir derece daha geçmişe atmak zorundasın. O yüzden de past perfect tense'i kullanmak zorundasın. O yüzden de bu bilgiyle diyorum ki arkadaş, sen wish clause'larda present yapıları kullanamazsın. Bunun yerine past ifadeleri vermek zorundasın diyebiliriz. Peki hemen geldim. Bir, eğer sen present'a yönelik yani şu anla alakalı dileklerinden, isteklerinden bahsediyorsan o zaman I wish'i kullanırsın ya da özneyi kullanırsın kim keşke diyorsa artık. Sonrasında wish gelir. Sonrasında gelen cümle ise simple past tense'e çekimlenecektir. Neden? Present'a yönelik keşke diyordum. E, bir derecede geçmişe almam gerekiyordu wish'in iç tarafını. O yüzden simple past tense yapıyorum. Mesela baktığımızda she wishes he were quieter. O ne diyormuş? Ne diye keşke diyormuş? Keşke o daha sessiz olsa diyormuş. Ya da şu anda keşke onunla birlikte partide olsam. Ya da I wish I didn't make that mistake. Keşke o hatayı yapmasam gibi yap, e, yapmasam gibi bir ifade karşımıza gelecektir bizim diyebiliriz. Eğer sen geleceğe yönelik keşke demek istiyorsan, e, gelecekten bahsederken neyi kullanıyoruz biz? Will'i kullanıyoruz. At bir derece past'a işte. Would ifadesi karşımıza gelecektir will'den sonra. Yani kim keşke diyorsa özneyi koyuyorsun. Sonra wish geliyor. Sonra devamında will'in bir derece geçmişi olarak would yapısını kullanıyorsun. Mesela o keşke diyormuş. Ne diyormuş? Ya keşke bana arkadaş evlenme teklifi edecek olsa. Ya da keşke demiş sen her ne zaman sana ihtiyaç duysam orada benim yanımda olacak olsan. Ya da o keşke demiş. Neymiş? Keşke diyormuş ben onun ödevini yapacak olsam gibi bir ifade beni karşıladı. Arkadaşlar bu noktada future ile alakalı wish'lerde şöyle bir sıkıntı var. Şimdi normal şartlarda wish'le yapılan cümlelere baktığımızda ne yapıyoruz aslında? Bir tane burada özne kullanıyoruz, bir tane de burada özne kullanıyoruz. Eğer bu iki özne aynı özneler olursa, yani mesela ben I wish I ifadesini kullanacak olursam ya da she wishes she ifadesini kullanacak olursam, yani wish'in önündeki ve devamındaki bu iki özne aynı özne olacak olursa, eğer ben geleceğe yönelik wish'lerden bahsedeceksem would ifadesini kullanamam. Would ifadesini kullanabilmek için mutlaka wish'in önündeki ve devamındaki öznelerin farklı olması gerekiyor. Eğer aynıysa bu öznelerin, o zaman sen would yerine bir could ifadesini kullanmak zorundasın ya da bunun yerine simple past tense'i kullanmak zorundasın. Mesela I wish I could explain her what I have been through. Keşke neler yaşadığımı ona anlatabilecek olsam. Baktığımız zaman wish'in önünde I var. Devamında I var. Özneler aynı. O yüzden burada would'u kullanamam. Bunun yerine could demem gerekiyor. Aynı zamanda she wishes she. Bak özneler aynı. O yüzden ne yaptım? Gelecekten bahsedecek olsam da simple past tense'i kullandım. Ne diyormuş? Ya diyormuş o. Keşke gelecek hafta sınavlar için çalışmayacak olsam, çalışmak zorunda olmasam gibi bir ifade beni karşılıyor. Geçmişe yönelik dileklerimizden, isteklerimizden bahsederken de e zaten anlamda bir geçmişlik var malum. E wish'ten de dolayı da bir derece geçmiş atmam gerekiyordu. O yüzden de ne yapacağım? Past perfect tense'e geçmişin geçmişini kullanacağım. Bu yüzden de özneyi göreceğim, wish'i göreceğim. Devamında had verb üç gelecek. Mesela I wish I had met my wife earlier. Keşke karımla daha önce tanışmış olsam ya da olsaydım gibi bir ifade verecek. Ya da ya demiş keşke ben senin tavsiyeni bu şirket için çalışmaya başlamadan önce dinlemiş olsaydım. Ya da keşke demiş dün ona bağırmış olmasaydım. Şimdi o beni asla affetmeyecek gibi bir ifade karşımıza gelmiş oluyor. Arkadaşlar bu noktada dikkat etmemiz gereken bir diğer husussa şudur. Wish ifadesinin bir alternatifi var. O da şudur: if only ifadesi. If only ifadesiyle aman diyeyim only if'i karıştırmayın. Hani diğer koşul bağlaçlarının ilk grubuna ben bir only if ifadesini vermiştim. Bu ifade koşuluyla şartıyla diyen bir ifadeydi. Ama eğer bu kelimelerin yerleri değişirse, if only olursa bu ifade artık keşke diyen bir ifade olarak beni karşılayacaktır. Yani I wish I lived in a mansion. Keşke bir mansiyonda yaşasam ifadesini istersen sen if only I lived in a mansion şeklinde de yazabilirsin. Hiçbir farkı yoktur. Ya da I wish I had a magic button to stop time. Keşke zamanı durdurmak için bir sihirli butonum olsa. İstersen I wish'i sil, onun yerine only, if only ifadesini kullan, fark etmez diyebilirim.
Peki temel olarak baktığımızda arkadaşlar wish clause'larda bunlardı. Sınavda pek de açıkçası soru gelecek bir bölüm değildir wish clause'larımız. Ama yine de özellikle özgün sorularda görebilirsiniz. Bu sebepten dolayı da en azından bir konu anlatımı yapalım istedim. Ama çok da önemsememin, önemsemeniz gereken bir bölüm değil açıkçası, onu söyleyebilirim. Şimdi ise geliyoruz bu konunun en önemli kısmına, stratejik yaklaşımımıza. Yani bir if sorusuyla karşılaştım. Ne yapmam gerekiyor? Hangi adımları uygulamam gerekiyor? Buna bakmaya. Ama bir sonraki videomuzda. O zamana kadar arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.